Bir daha böyle bir şey yaparsa.
O şeftir.
Diğerini alın, diğerini alın, diğerini alın.
Victor birdeyiz. Victor birdeyiz. O arabayı, o arabayı P I T izniniz var.
O araba kendi
Gerekirse tekerini alın.
Gerçekten yaptıysa. Takla attı araç.
Araç takla attı ve başka bir shifter geldi. Dikkatli olun, ateş açabilirler.
Victor iki konumundayız.
Araçtan içip po- inip pozisyon alın.
Hepsi yay olarak kaçıyor.
Diğer arabaya koşuyorlar.
Dağılıyorlar, dağılıyorlar, dağılıyorlar.
Dağılıyorlar.
Herkes bir aracı alsın. Herkes bir aracı alsın. Çantalı olanı özellikle takip edin.
Yapacağım şimdi olmayacak ya.
Geri zekalı çarpsız.
Öndeki aracı devam edin.
O aracı o aracı bırakmayın. O aracı bırakmayın.
Onu al, alın tutuyor onu.
Victor iki konumunda. Adam elli üç.
Victor üç konumunda.
Anlaşıldı.
Shot fire. Shot fire.
Destek talebiniz mevcut.
Ateş izniniz var.
Arkadan bir araç daha geliyor.
Biri aldım.
Takla attı araç.
Departmandan çıkan araç, beni de alır mısın?